Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hızlı bir şekilde seri maçlara katılacağız. Umarım güzel bir video çıkar. Yani size güzel taktikler vermeye çalışacağım yine. Bakalım ne olacak.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Şöyle güzel bir bağışlarımızı yapalım arkadaşlar. Şu an 7000 kupadayız. 12 leveliz. Umarım daha iyi yerlere geleceğiz ya. Hadi bakalım başlayalım mı? Başlayalım, başlayalım. İskelet Kral, hadi bakalım. Deni 2002'ye selamlar Deni. Böyle bir cadıya atıyorum arkadaşlar. Arkada biriksin bir güzel bir şekilde. Ne attı? Love topu. Tamam. Umarım çok gitmez, çok gitti ya.
Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Neyse. Şuradan bir destek. Güzel güzel güzel. Çok güzel oldu var ya, muhteşem oldu. Şu okları da aldık mı mis. Haydi bakalım. İlk kulemizi açtık. Bak tak. Geçmiş olsun. Birazdan üçleyeceğim. Hadi bakalım. Şimdi üçleyelim. Bak izleyin. Arkadaşlar bak izleyin bakalım. %100 aldık diye düşünüyorum ben. İstediğini kullansın. Şöyle de okları göndersek. Yok, alamadık ya. Ya tamam. Şu altın şövalyeyle hemen işi bitirelim.
Yarra beni! Yarra!
Tamam. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde üçlüyorum yani. Şöyle tamam dedim. Hadi tekrar bir oyuna girelim. Kutu açılımı yapalım bakalım ne geldi. 10.600 altın geldi. Güzel. Şöyle şunları alalım ok. Okey. Dev sandıkta ne gelecek? Tamam, güzel güzel abi. Taş geldi bir de taş.
Şöyle fırını gönderdim yine. Kötü oldu, kötü oldu, bir dakika. Bir tık kötü oldu da yine iyi kurtardık. Şimdi güzel bir iksir avantajımız var. Şuradan bir dürtsek en azından bu ikisi güzel bir şekilde yan taraftan vursa çok güzel olur. Veya o vursa çok çok güzel olacak. Güzel. İki taraflı da açıyor olabiliriz şu an. Tamam, bir tarafını açtık arkadaşlar. Tamam, güzel. Ama çok sağlam vurdu ya. Çok sağlam vurdu. Şöyle sağ taraftan kritik kritik saldırılar yapalım. Bakalım ne oluyor. Kötü oldu. Çok kötü oldu. Ama en azından üst saldırı 2-3 kez vurursa çok güzel olacak. Vurdu. Bir daha vur. Bir daha vurdu. Çok güzel. Şöyle hızlı bir şekilde saldırıyorum. Çok güzel. Şöyle de oku gönderdim. Tamam. Bitti oyun ya. Bence bitti. Çok saçma bir şey oldu ama neyse. Şöyle şuradan. Şöyle. Çok kötü oldu ya. Bu hiç hoşuma gitmedi ya. Çok saçma oldu. Çok saçma oldu. Şimdi biraz bekleyeceğim. Şimdi tam zamanı. Şimdi gönderdim. Şöyle de bir şey yaptım. Güzel. Aldık. Ustaca iş yaptık. Tamamdır. Bir el daha atalım arkadaşlar. Şu an 2'de 2 gidiyoruz. Türkiye. Hemen bir el daha atalım.
Hadi bakalım. Şöyle bir yok ya. Boşa saldırı yapmak istemiyorum artık. Şöyle. Bakalım bakalım ne olacak. En azından ona vurması güzel oldu da. Kötü oldu ya. En azından bir kez vur be. Bir kez vur be. Ama bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz ya. Bu balonun anlam veremiyorum ya. Abi vursana ya. Neden çekiniyorsun ben onu anlamadım. Abi vuracaksın, vuracaksın. Anlıyor musun? Hak edeni vuracaksın kardeşim. Vuracaksın. Bunu üçlemeyebilirim bu arada. Çünkü bu biraz cins gibi ya. Cinsliği var bunun bu arada. Fark ettim mi bilmiyorum ama bu Freddy cins yani. Cins belli. Vur kardeşim yavaş yavaş. Vur kardeşim, vur kardeşim, vur kardeşim. Şöyle. Tamam, şu an öndeyiz. Güzel. Onu kullandıysa şöyle bir şey yapmamız lazım. Tamam. Haydi bakalım. Tamam, güzel. Çok güzel oldu. Bir kuleyi açtık. Garanti açtık. İkinciye, üçüncüye doğru gidiyoruz. Büyük kule, ana kule. Hadi bakalım. Şöyle bir 2000'e indirse çok güzel olacak. Çok güzel olacak. İndiremedi. Şununla bir 2000'e iner. Yüksek ihtimal. Ama yine cehennem kulesini kullanacaktı, doğru. Tamam, şöyle bir şey yapsak. Hayır, hayır, kaç oradan, kaç oradan. Heh, güzel güzel güzel. Çok güzel oldu. Şöyle de oku gönderdik. Tamam, tam yerine oturdu ok. Muazzam bir şekilde kazandık yine. 3 kez maç yaptık. Üçünde de üçledik yani. Bence biz bayağı gelişmişiz. Abone olun kankalar. Bir destek verin. Yani benim de içerik video çekme isteğim gelsin. Yani isterseniz bu arada yorumlara yazın. Yüzümü görmek istiyorsanız yani öyle videolar da çekebilirim. Ekranda gösterebilirim. Yüzümü de gösterebilirim. Sadece Videoda da yer alabilirim. Bilmiyorum yani bir şeyler yapabilirim. Şu an neden rahatsız oluyorsunuz bu video ile ilgili? Yani içerikler mi kötü veya başka bir şey mi var? Destek olarak bir yorum yazın. Yani ne yapmamı istiyorsunuz? Yani daha iyi yerlere gelmem için sizce ne yapmalıyım? Neleri eksik yapıyorum? Ve size zahmet yani beni paylaşırsanız sosyal medya hesaplarınızdan gerçekten hızlı büyüyebileceğim.